Evet, göz kapağı tümörleri. Göz kapağımızda tümör olur mu? Elbette ki olur. Nereden kaynaklanır? Bu cildimizden, yağ bezlerinden, kirpiklerin etrafından, cilt altı dokulardan kaynaklanan bazı tümörler, kitleler olabilir. Ama şanslıyız. Gözümüzün çevresindeki, göz kapağımızdaki kitlelerin, tümörlerin neredeyse %80'i iyi huylu. Yani bize zarar vermeyecek şeyler. Ne zaman uyanık olmalıyız? Yani kötü huylu da bir 4 tane var çünkü. Bazal hücreli karsinom başta olmak üzere. Ne yapacağız? Ne zaman doktora görüneceğiz ya da ne zaman şüpheleneceğiz? Bu kitleler büyüyorsa, renk değiştiriyorsa, etraftaki dokularda daha normalden farklı bir görüntü ortaya çıkartıyorsa, mesela kirpikler dökülüyorsa, pullanma yapıyorsa, kanama yapıyorsa, o zaman mutlaka bunun bir oküloplastik cerrah tarafından değerlendirilmesi lazım. Nedir o kötü huylular? Dediğim gibi başta bazal hücreli karsinom. Aslında bu bir iyi bir kötü haber. Çünkü bu bir deri kanseri ama sağa sola sıçramaz. Yani vücudumuza sıçrayıcı bir tipte kanser değildir. Ama ne yapar? Yeterince bekler ve çok yavaş büyür. 5 sene, 10 sene içerisinde büyür ama yeterince büyürse ve tehlikeli dokulara ulaşırsa gözümüzü kaybetme riskine dahi yol açabilir. O yüzden göz kapağındaki tümörler konusunda uzman gözler pek çok kitleyi çok net bir şekilde tanıyabilirler. Doğruluk oranı %80-90'lar civarında tanıma kapasitesine sahiptir uzman oküloplastik cerrah gözlerinin. Ama esas tanıyı biz ne yaparız? Biyopsiyle koyarız. Şüphelendiğimiz durumlarda oradan bir parça alırız, patoloğumuza göndeririz. Patoloğumuz mikroskop altında özel boyalarla inceleme yapar. Kötü huylu özellikler varsa bize bildirir. O zaman biraz daha geniş, biraz daha büyük bir cerrahi ile bazal hücreli karsinomsa özellikle hayatımızı kurtarmış oluruz. Eğer daha tehlikeli türde squamous hücreli, sebase bez karsinomu, malign melanom varsa işte o zaman vakit geçirmemek gerekiyor. Bu çünkü sadece gözümüzü değil, aynı zamanda genel sağlığımızı da etkileyen vücuda sıçrayıcı bu kanserlerden korunmak için bir an önce önlem alınması gereken durumlardır. Sağlıcakla kalın.